Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yine yepyeni bir video ile karşınızdayım. Sefilin Kızı dizisinin baş rol oyuncusu Engin Akyürek eskiden olan fotolarını paylaştı. Ben de bu görüntüleri sizler için videoda düzenledim. Umarım hayranları memnun kalmıştır. Arkadaşlar sizlerin sayesinde magazin sayfası kanalı günden güne büyümeye devam ediyor. Buradan tüm magazin sayfası ailesine teşekkür ediyorum. Şimdilik benden bu kadar. Öyleyse bana destek olarak kanalıma abone olmayı ve bol bol yorum yapmayı unutmayın. Hoşça kalın, sağlıkla kalın ve Allah'a emanet kalın.